Efendim Şehir Ekranı kanalımızdan herkese merhabalar. Programımıza başlıyoruz. Medeniyetin Kayıp Hafızası'nı konuşmaya devam ediyoruz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mazhar Bağlı hocamızla programımıza başlıyoruz efendim. Bundan önceki bölümlerde hatırlarsınız şehirleşme özellikle medeniyetin en önemli, konuşulması gereken en önemli kavramlarından, içeriklerinden birisi şehirleşme meselesi, kentleşme meselesi ve o bağlamda estetik, mimari, müzik gibi meseleleri konuşmuştuk. Hatta felsefeye de girip çıkmıştık biraz. Biraz daha derinleştirerek devam edeceğiz hocamızla sohbetimize kaldığımız yerden. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Akışımız gayet iyi gidiyor. Sanki bir kronoloji de çıkarıyoruz biz. Şehir monografisi gibi, psikolojisi gibi, felsefesi gibi. Bugünlerde çok fazla gündeme gelen bir mesele var. Şiddet meselesi hep konuşulan bir şey, bir sarmal.
Hı hı, hı hı.
Bütün dünyada aslında bizim sadece Türkiye'nin meselesi ya da bizim coğrafyanın meselesi değil. Bütün dünyada bir şiddet sarmalı, kaotik bir şiddet sarmalından söz ediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Mesela şiddet her zaman vardı. Gene geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf karesi düştü önüme. İstanbul'un en önemli kabadayıları. İşte Tophane'yi haraca bağlayan, Unkapan'a Rumlar var, Ermeniler var, Türkler var vesaire.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet. <laughs>
Bu şiddet meselesinin toplumu nasıl etkilediğini biraz konuşalım.
Hı hı, hı hı.
Eskiden daha mı azdı, daha mı önlenmesi daha mı kolaydı? Buradan biraz girelim. Şehir ve şiddet meselesinin olgusunu konuşalım.
Çok teşekkür ederim. Hakikaten de günümüzün en kritik konuların konu başlıklarından birisidir. Çünkü hem hukuki düzenlemeler hem yönetimin temel ilkeleri esas itibariyle aslında biraz daha hani şiddet üzerinden ya da şiddet referans alınarak, yani ya durdurmak veya bunu ehlileştirmek üzere şekillendiği için sahiden de felsefeyi, inancı ve hukuku birlikte ilgilendiren ve tabii doğal olarak yani sosyolojinin ortak paydasında bulunan kritik bir konu. Şimdi bir defa şöyle bakmak lazım. Bu eskiden insanlarda görme yetisi nasıldı? Yani diyelim ki bir 100 yıl önce nasıl, bugün nasıl bir değişim oldu mu? Hayır, olmadı. O halde insandaki var olan şiddet verili bir şey olması dolayısıyla hani bir sene önce diyelim ki 100 yıl önce, 1000 yıl önce bir birimdi. Bugün 10 birim oldu ya da tam tersine o gün 10 birimdi, bugün bir birime düştü. Bu doğru bir okuma değil. İnsanın temel varoluş, ontolojik bileşenlerinden birisidir şiddet. Ve o, evet, ve olması gerekiyor.
Fıtridir yani. Fıtri.
Niye olması gerektiğini söyleyeceğim.
Şimdi birincisi biliyorsunuz bu konu esas itibariyle Batı'da da birçok kere tartışılıyor, konuşuluyor. İnsanın şiddete eğilimli bir varlık olduğu konusu gerçekten de test ediliyor ve anlaşılıyor. Çeşitli bildiğiniz gibi bazı özellikle son dönemlerde, modern dönemlerde de bazı sosyal deneyler de yapıldı. Hatta bu postmodern romanlardan birisi olan Sineklerin Tanrısı da buna işaret eder.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani bir grup küçük çocuğun bir araya gelerek oluşturdukları bir gettolaşmadan nasıl şiddetin ortaya çıktığını sosyolojik olarak anlatan ilginç bir hikaye. Şimdi buradan belki hani son cümleyi başta söyleyelim. İnsanoğlunda şiddet var. Bu aynı zamanda insanoğlunda iyilik de var. Yani iyinin ve kötünün bilgisi ikisi birlikte vardır. Ve insanı ayrıcalıklı kılan esas özelliği bir irade kullanarak şiddeti durdurabilme yeteneğidir. Kapasitesidir, niyetidir yani. Bu insanı diğer bütün varlıklardan hani Kur'an-ı Kerim'deki kerremna beni Adem dediği, yani ona çok çok ikramda bulunmuşuz diye buyurduğu şey büyük oranda bu kısmıdır.
Hı hı.
Yani insana böyle bir ikramda bulunmuş. Diğer canlıların yapamadığı, hiçbir zaman farkına varamayacağı bir niyet sahibi olmak ve aynı zamanda da bir irade sahibi olmak ve bunu ayrıştırmak. Bu işin yani en aslında ortak paydası, kritik olan kısmı burası. Şimdi günümüz dünyasında bunu engelleyecek bir hukuki ve değersel bağlam olmadığı için, adil bir bağlam olmadığı için ne yapalım? Yani vulgarize ederek, basitleştirerek söylüyorum. Tabii hani oturup böyle düşünmüyor ama kabaca ya şiddet sonradan öğrenilen bir şey. Biz toplumlara, çocuklara şiddet öğretmesek ne olur? Şiddet görmemiş olurlar. Dolayısıyla şiddet ortadan kalkmış olur.
Şiddet görgüsü olmaz.
Görgüsü olmaz. Bu doğru bir okuma değil. Yani bakın mesela şeyde vardır. Bu biliyorsunuz şeyin bu Kubrick'in Clockwork Orange'ında büyük oranda böyle bir şiddet eğilimli bir şey var. Bir aktör var. Yani çok büyük bir şiddet şeyi ortaya koyan, refleksi ortaya koyan asosyal bir tip vardır.
Hı hı hı.
Yani ortalığı kasıp kavuruyor. Aynı zamanda müzik eşliğinde bu şiddeti işliyor ki bu pek çok şiddetle ilgili yazılan yazılara da referansta da bunlar. Orada son sahnede bildiğiniz gibi böyle inanılmaz asosyal olan böyle kendi arkadaşlarına herkese şiddet uygulayana bir biçimde bir terbiye ya da bir eğitim formasyonundan geçirerek kötülük işleme ve şiddet işleme ruhundan çekip alınıyor. Ve bunu büyük bir başarı olarak işte bütün kaymakam, affedersiniz bakanlara, ne bileyim işte hukukçulara, hapishane müdürüne vesaire falan anlatınca papaz itiraz eder. Der ki bu bir insan değil. Çünkü bunun bir iradesi yok. İradeyi elinden almışsınız. İnsan olma özelliği bu anlamda bir irade sahibi olmaktır ve bunu engellemektir. Ve esasında bunu engelleyebilecek olan hukuki ve değersel inanç bağlamı zayıfladığı için modern dünya, bunu sizin dediğiniz gibi yani bunu nasıl acaba hani bir şiddet kültürü görmeden çocukları yetiştiren, bir parantez daha açayım.
Amerika'da bu özellikle Vietnam Savaşı'ndan sonraki dönüşlerde askerlerde çok büyük travmalar görülüyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz çok büyük çalışmalar. Onlardan birisi de o çalışmalardan, yani pek çok çeşitli çalışmalar var. Bunu çeşitli sosyal sebeplere bağlayan, onların geçmişteki yaşadıklarıyla irtibatlandıran akademik çalışmalar var ama o psikologlardan birisi onların yetiştiği dönemdeki çocuk yetiştirme kitaplarına bakmış.
Hı.
Yani o Vietnam Savaşı'na gidip savaşa katıldıktan sonra büyük bir travma yaşayan çocukların anne babalarının çocuk dünyaya getirdikleri zaman hangi prosedürlere uygun çocuk yetiştiriyorlarmış? Yani hangi kitaplara bakıyorlarmış? Çocuk yetiştirme el kitabı hangisi? Birisi bu akademik çalışma yapıyor.
Hı.
Orada çok ilginç bir şey görüyor. O dönemde çocuk yetiştirenlerin, ebeveynlerin büyük bir kısmına hemen el altında kolayca ulaştıkları çocuk yetiştirme kitabının temel iddiası sakın ola ki tam da bu bahsettiğimiz mevzu, çocuklara oyuncak silah bile göstermeyin. Hiçbir şekilde şiddetten uzak olsunlar, şiddeti bilmesinler, şiddetle tanışmasınlar ki daha mülayim, daha suç oranını düşük, daha da işte ne bileyim hani kurallara uyan bir toplum yetişmiş olsun diye bu telkinde bulunuyor ve sonunda bu tür bir varsayımla ya da bir felsefeyle çocuk yetiştirdiğinizde şiddeti gördüğü zaman bir travma yaşıyor. Ve bu çok büyük bir travma tabii doğal olarak. Şimdi bunun aslında hani şiddeti görüp görmemekten ziyade bunu kontrol edip etmemek konusunda kurulu bir anlayış olmamasından kaynaklanan büyük açmazlar var. Günümüz dünyasında bitiriyorum şu kısmı izninizle. Şimdi bugün pek çok şiddet türleri var. Yani fiziki şiddet var, psikolojik şiddet var, toplumsal şiddet var, güvenlik şiddeti var, var da var. Şimdi bunun tamamen var olmadığını iddia edersek şunun cevabını o zaman vermesi gerekiyor. Birisi bir cezai müeyyide ile karşı karşıya kaldığı zaman buna yaptırım uygulayacak olan otorite nereden gelecek? Yani adalet tanrıçasının bir elinde kılıç var üstadım.
Tabii. Tabii.
Yani bir şiddet uygulayacak ki yaptırım olsun yani.
Kılıcını indirsin.
Kılıcını gösterecek. Dolayısıyla bu günümüzün modern paradigmasının en büyük kara deliklerinden birisidir.
Şöyle de bir şey yok mu hocam? Şimdi psikolojik ve fıtri olarak şiddet zaten var.
Var.
Ontolojik bir vaka.
Evet.
Yani bu Adem'le Havva'dan bugüne, Habil'le Kabil'den bugüne şiddet var.
Aynen öyle.
Ve bu artık bir mütemmimi, yani fıtratın mütemmimi. Bir de kültürel şiddet. Yani biraz önce söylediğiniz gibi işte cinsiyet ayrımcılığından tutun da fırsat eşitsizliğine, daha kırsala gittiğinizde arazi tartışmalarına ve her şekilde gün yüzüne çıkan bir kültürel şiddet eğilimi var. Şimdi sorunun başında sorduğum şeyi tekrarlamak istiyorum. Bu önemli bir şey.
Şimdi görünür olduğu için mi bu kadar çok gündemde, yoksa adalet ya da hukuk sisteminin önceki dönemde şiddetle mücadelesi, biraz önce söylediniz ya müeyyide meselesini. Bunu konuşmamız lazım. Burada bir hukuk ve
Benim tezim bu daha önceki dönemlerde bu kadar çok fazla hani şiddet o zaman ne kadardı? Hani bu neyle ölçülebilir bir şey? Eğer savaşlarda katledilen ya da öldürülen insanlarla ilgili bir rakam verecek olursak muhtemeldir ki geçmiş dönemlerde daha fazla vardı ve belki modern dünyada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve daha sonraki dönemlerde çok çok daha fazla var. Ya bunun üzerinden mi okumak gerekiyor yoksa başka türlü parametreler mi? Ama her halükarda daha çok görünür bir halde olduğunu ve bunu engellemeyle ilgili atılan bütün adımların boşa çıktığı ile ilgili bir realite var. Yani geçmişte mi daha çoktu, bugün mü daha çoktu? Bunu belki hani çok somut olarak ortaya koymak çok, çok zor.
envanterini koyup çıkarmak zor olabilir.
Çünkü çeşitli hani şiddetin şeylerinden, çeşitlerinden bahsedebiliriz. Dolayısıyla hani sadece öldürmek ya da sadece psikolojik şiddet uygulamak ya da o bahsettiğiniz hani cinsiyet ayrımcılığı üzerinden yürüyen şiddetler vesaire falan. Ya bu çok tartışılabilir. Yani ne kadar, ne zaman daha çoktu, daha azdı. Ama şunu biliyoruz ki geçmişte bunu kontrol etmek pratik olarak çok daha kolaydı. Niye? Şundan dolayı. Yani onun çok sebebi basit. İnsanı eğiten bir mekanizma vardı.
Evet, asıl olan bu.
Hem toplumsal olarak, hem kültürel olarak, hem de kurumsal olarak. Yani eğitim kurumu açısından böyle bir kişileri eğiten bir şey var. Bir defa biliyoruz ki bütün medeniyetler, yani bu Hint fakirliği de dahil olmak üzere, Çin Konfüçyüzmizminden İslam mistisizmine kadar, tam tasavvufuna kadar bütün bu bahsettiğimiz medeniyetler bir defa insan terbiyesiyle, nefs terbiyesiyle ilgili mutlaka bir güzergah belirlemişlerdir.
Tabii.
Bir yol haritası ortaya koymuşlardır. Yani bir seyri sülük önermişlerdir. Niye bunu yapıyorlar? Yani insan madem ki bu kadar hani normalde doğuştan iyi bir insandır ve evet tam doğuşta bir iyilik var ama aynı zamanda da kötülük de var insan.
İrade.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de çok açık ve net diyor ya, biz ona hem ilhamı hem fucuru hem takvayı ilham ederiz.
Tabii canım.
Bu duran bir şey değil. Sürekli süre devam eden bir şey. Yani devamlılık arz eden bir sigayla kullanılan bir şey Arapçadaki o ifadesi. Dolayısıyla bu var ve bunu kontrol geçmişte bunu kontrol etmeye dair kurumsal yapılar, düşünceler, okullar, efendim cemaatler, sistemler vardı. Bugün yok maalesef. Yani bugün bütün bunların hepsinin işlevini hukukun sırtına yüklüyoruz.
Yani yeterli olmaz zaten üstadım.
Ve yeterli olmuyor. Evet.
Tabii yeterli olması mümkün değil. Bir örnek vereyim.
Bugün çok fazla görünür olmasının sebebi biraz da bu tabii.
Çok affınıza sığınayım. Bir örnek vereyim.
Estağfurullah.
Tam böyle hani biz 2000 ben Diyarbakır'dayken orada çok çeşitli toplumsal sorunlar var.
Hı hı.
Efkan Bey de orada valiydi o zaman. Gittim Efkan Bey, dedim ki ya Sayın Valim, burada yeni daha bu işte AK Parti iktidarında ortamda bir hayli böyle yumuşamış. Burada ciddi sorunlar var. Yani çok büyük sorunlar var. Sosyoloji bölümü araştırması gereken kan davaları var, terör meselesi var, töre namus cinayetler var ve biz bunlardan hani en rahat pratik yapabileceğimiz namus cinayetleriyle ilgili bir proje TÜBİTAK'a sunduk ve devam ettirdik.
Namus meselesi var.
O zaman daha yeni bir yasal düzenleme yapılmıştı. Daha önce töre namus saikili adam öldürmek ağır tahrik olarak kabul edilip hafifletici sebep olarak vardı. 2004 yılında AK Parti iktidarı Avrupa Birliği ile uyum sürecinde böyle bir yasal düzenleme yaptı. Bence de iyi bir yasal düzenleme yaptı. Bunu tam tersinden nitelikli adam öldürme olarak kabul etti ve çok ağır cezalar verdi. Yani hatta sadece öldürene değil, aile fertleri de dahil olmak üzere. Yani teşvik edenler, yataklı yardım yataklık edenler, başka kurumlarında mesela Aile Bakanlığı'nın ya da başka kadınlara yönelik faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarının dahi o davalara, davadan, suçtan zarar gören taraf olarak müdahil olmalarına imkan tanıdı.
Teşvik ettiği için.
Ve çok büyük bir değişiklik yani. Ve buna rağmen hiçbir değişim olmadı. Niye? Çünkü dediğim gibi yani bu iş tek sadece hukukun şeyinde halen de mesela halen kamuoyunda zaman zaman haberlerde duyuyoruz. Kadına karşı şiddette bir azalma yok. Ve üstelik bunun niye azalmadı diye hükümete bağırıyorlar. Halbuki hükümet yapması gereken her şeyi yaptı. Yani yasal bir düzenleme yapması gerekiyor. Yasal düzenlemeler yaptı. Dolayısıyla burada bir parametre üzerinden günümüzde yürüyor ve bu tek parametre, yani hukuk parametresi üzerinden yürüyor. Kaldı ki bu hukuk o kadar da çok evrensel kuşatıcı bir hukuk da değil yani. Farz et böyle olsun. Yani çok da böyle en ideal hukuk günümüz hukuku olsun. Farz edelim ki böyle değil. Bu tek başına bile önleyemeyecektir şiddeti. Dolayısıyla başka parametreler var idi ve bu başka parametrelerin hepsi bir bütün olarak bir akil karar mekanizmalar heyeti oluşturuyordu ve o zaman toplum daha rahat kontrol altına biliyor. Sosyolojik bir kontrol var, ahlaki bir kontrol vardı. Akrabalara da akrabaların oluşturduğu bir kontrol mekanizması vardı. İnancın oluşturduğu bir kontrol mekanizması vardı. Kişinin utanması diye bir kontrol mekanizması vardı. Bağlı olduğu diyelim ki mutasavvifi gelenek ona bunun engellemesini sağlıyordu. Bir sürü şey sağlıyordu.
Oradan şimdi şu meseleye o zaman girmemiz mümkün olabilir o zaman hocam.
Mesela günümüzde şiddeti doğuran sebepler mesela eskiden ortaya çıkan ya da tespit edilen sebeplerden çok daha basit hale indirgenmiş durumda. Yani hemen bir kıvılcım alabilecek mevzular yüzünden şiddet olayları başlayabiliyor, büyüyebiliyor. İşte 17-25'ten sonraki süreç, gezi olayları mesela basit bir sivil itaatsizlik gibi ortaya çıkmış olmasına rağmen küresel bir meseleye dönmüş olması.
Hı hı hı.
Bu tabii tek başına yerel unsurların ya da coğrafi sınırların belirlediği bir şiddet sarmalı değildi elbette.
Değil. Bu küresel bir şey.
İdeolojik bir şey, biraz da buna temas etmekte yarar var. Bizi özellikle gençleri bekleyen tehlikeler var. Bizi belki izleyen genç dostlarımız falan vardır. Bu mayın tarlasında nasıl yürüyeceklerine dair birkaç kelam etmemiz gerekebilir.
Eyvallah. Şimdi birincisi şunu kabul edelim. İnsan da potansiyel olarak, yani verili olarak var olan, hani o çok meşhur bir metafor olarak kullandığımız iyi ve kötünün bilgisinden bahsediyoruz ya.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla merhamet de var, irade de var, şiddet de var. Zaten bizi diğer canlılardan ayrı kılan, farklı kılan, özellikli, nitelikli kılan esasında bizim bir niyet ve irade sahibi olmamız ve bunun üzerinde deyim yerindeyse hani bir çalışma yaparak bunu mühendislik yapıp bunu geliştirmemiz lazım.
Mühendislik yapmak.
Yani bizim günümüz dünyasında bunu biraz böyle son zamanlarda biraz daha modern bir şeyde yoga vesaire falan gibi bazı
Spiritüel şeylerle.
evet bunlarla telafi etmeye çalışıyor. Bu mümkün olabilir. Yani buna bir itirazım yok. Fakat bunların tamamı yani bu işe yetmeyecek. Bu işte yoga ya da ne bileyim işte sabah dışarı çıkıp yürüyüş yapmak, bilmem doğayı dinlemek, işte inzivaya çekilmek falan. Bunlar bu bahsettiğimiz insanın içinde var olan tırnak içinde kötülüğü terbiye etmeye yönelik bir takım şeyler içerebilirler, mümkün. Fakat bunun daha kuşatıcı ve evrensel bir şekilde terbiye edecek olan konu hani tam da bu işte mutasavvıfların söylediği Rabbini bilen nefsini bilir. İnsanın birinci elde kendini bilmesiyle, yani kendini bilmekten kastettiğim şey hangi özelliklerimiz var? Ne var bizde? İlkel duygularımız var. Barbarca bir duygumuz olabilir. Elbette bunlar var ama aynı zamanda da merhamet var. Bizde iman var, vicdan var. Bizde adalet var. Dolayısıyla biz bunların hangisini daha çok öne çıkarabiliriz? Hangisini daha çok güçlendirebiliriz? Bunun için en kritik gençler için bence konu başlığı arkadaş çevreleri.
Hı hı.
Bulundukları arkadaş çevresi hakikaten de çok belirleyici bir konu ki hem kötü alışkanlıkların büyük bir kısmı hem de çocukların Suç eğilimlerinin kahir ekseriyetinin arkadaş çevresinden ilk başladığını biliyoruz. Büyük oranda zaten bununla ilgili akademik çalışmalar da bir hayli var. Dolayısıyla hangi arkadaş ortamında bulunuyorsanız bir nevi o arkadaş ortamının aslında şeyine benzeşiyorsunuz.
Benzeşiyorsunuz.
Çünkü insanlar daha çok rasyonel argümanlarla birbirinden etkilenmiyorlar. Duygusal argümanlarla birbirinden etkileniyorlar. Özellikle de genç çocuklar, arkadaşlar bundan daha çok etkileniyorlar.
Evet.
Ez cümle bugün bizim sahip olduğumuz bu şiddeti kontrol altına alabilecek en önemli parametrelerden birisi böyle bir durumun var olduğunu ama bunu benim kontrol edebileceğim, bunu benim ehlileştirebileceğim fikrine kani olmaları gerekiyor. Yani bunun farkına varmaları gerekiyor. Yani evet var ama ben bunu kontrol edebiliyorum. Bu çok kıymetli bir şey aslında.
Burada bir toplumsal bilince de ihtiyaç var tabii. Yani eğitim kurumlarından aileye, sosyal medya portallarından arkadaş çevresine, ilişkilere, iş ilişkilerine, iş çevresine bir sürü parametresi var aslında ele alıp konuşmamız gereken hocam. Ama şiddet meselesini bugün bu kadarlık konuşabiliyoruz. Çünkü zaman hızlı akıyor. Yani 100 cümle kuramıyoruz <laughs> yani bu süre zarfında ama genel başlıklarıyla mesele anlaşılmış durumda.
Eyvallah. <laughs> Evet.
Çünkü şiddet meselesi küresel bir mesele. Yani büyük savaşlardan çete savaşlarına, arazi kavgalarına kadar bütün hepsi aynı kavramın içinde.
Doğru.
Şey çok önemli, bu söylemiş olmamız, altını çizmiş olmamız. Şiddet insanlığın yaratılışıyla birlikte ortaya çıkmış ontolojik bir durumdur ve olacaktır. Bunu nasıl ehlileştirebilir, nasıl daha zararsız hale getirilebilir? Yani şiddeti rekabete dönüştürmek nasıl tasarlanabilir?
Evet. Evet.
Bunun üzerinde toplum mühendisleri çalışacak, üniversiteler çalışacak, eğitim kurumları, aileler çalışacak. İnşallah daha az şiddetli zamanlara diyelim hocam bitirelim.
İnşallah.
Hemen yanı başımızdaki tabii Gazze hemen hemen aklımıza gelen çatışma bölgesi, en önemli çatışma bölgesi. İnşallah orada da sulh-u salah sağlanır en kısa zamanda.
İnşallah. Eyvallah.
Efendim şehir ekranında Medeniyetin Kayıp Hafızası programında bugün şiddet meselesini konuşmaya çalıştık ama tabii tam anlamıyla konuşamadık. Şiddet toplumları nasıl dönüştürebilir, neye dönüştürebilir meselesinde önümüzdeki programlarda tekrar konuşuruz. Profesör Doktor Mazhar Bağlı hocamıza bu haftalık teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir başlıkta buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim.